Turkish Mcsg'den herkese merhaba, ben Kayra ve bugün sizlerle Survival Games'in ilk bölümündeyiz. Yanımda kimse yok. Holiday Resort adlı map'teyiz. Ee, paraşüt nerede? Ee, Winch orada da paraşütü göremiyorum. Paraşüt şu tarafta olmalı. Ama evet, o tarafta. Ama paraşüte gitmeyeceğim ilk defa. Hmm, bu defa rotasız oynayacağım. Ee, ilk videomda rotasız oynamak biraz garip olacak ama neyse. Şuradaki double'ları falan alırız. Kaçırmayalım oradaki double'ları. Ya kaçıracak ayrı bir şey olacak. Hızlıca o taraftan gittim. Ama ben oradaki double tier one'ları falan sömüreceğim hemen. Ee, ne olur alamasın onları. Aldı öf. İyi armor çıktı. Full iron set çıktı. Ee, güzel chestmiş. Ama item yok iyi kalitede. Ee, bak ama taş kılıcımızı da bulduk. Artık adam öldürebiliriz. Tamamdır. Şimdi seni şuraya açacağım ve yemeklerimizi böyle koyacağız. Full iron set armor'ındayız neredeyse. Ee, çok güzel bir taş kılıcımızdan o kızı öldüreceğim şimdi. Hatta birazcık F üç A yaparsam problem olmaz diye düşünüyorum. Şu arkadaşı öldüreceğim. O buradayken hazır. Bir şey yok adamın. Adam bana kafa tuttu ama ölecek. Kılıcım hem ondan daha iyi. Hem armor'ım da daha iyi. Şu anda yani biz bayağı iyi bir başlangıç yaptık. Bu adamdaki armor iyi olduğu için ona doğru gidiyorum şu an. Bizde bir şey onda olan da bizde olmayan bir şey var mı? Yok armor bakımından. Golden Apple. Tek yeme Golden Apple ama yemeğimi yemeliyim. Eli çıkartmak şu an bu adamı öldürmekten kat kat daha önemli. Adam kanının son damlasına kadar savaştı ama bu hiç iyi bir taktik değil. Yapmanızı tavsiye etmem. Evet, burası çok ortalık bir yerde. Hemen yemeğimizi yiyelim ve güçlü adam var mı bize doğru gelen bir bakalım. Yani güçlü adam dediğim bizden güçlü. Olursa çünkü kötü olur. Ee, on beş kumuz var ama hiç yayımız yok maalesef. Tamam. Tamam.
Çakmak yapabilir miyim? Yapamam. Çakmak yapabileydim çok güzel olurdu. Hiç iron'ım var mı? Varmış. Çakmak yapabiliyormuşum. Şimdi flint'i bulamıyorum. Neyse. Belki şu chest'ten bir şey çıkar. Yay olmak üzere diyecektim, çıkmadı. Hemen şu armorları şuraya atalım gereksiz olanlara. Ve şurada tavuğu alalım. Bu arada arkadaşlar size çiğ tavuk yerken bir tavsiye. E, dönerek yiyin. E, o şekilde zehirlenmiyorsunuz ama bu sadece M C S G'ye özel bir şey. Yani diğer serverlarda yok. Yani diğer serverlarda olduğunu sanıp da sakın yemeyin. Öyle, öyle en son, çeklerin sonunu bulmaktan daha iyi olur. Şimdi F çarpı A, F çarpı A, F çarpı A. Şurada bir adam var mesela. Ben de o adama gideceğim tabii. Adamın oltası var, çok iyi.
Sen kahvaltıya götürürsün.
Hemen öldürelim şu adamı. Adam benim yani fark etmedi bile. Oltanı istiyorum kardeşim. Oltası geldi tabii ki de. Şunları yiyeceğim. Sonra şunları alalım. Ha, tamam. Hiçbirinden de doğru düzgün gözlük çıkmadı. Neyse. Yaklaşık full iron set şeyindeyiz ama. Gücündeyiz. Burada chest almışlardır. Almışlardır büyük ihtimalle. Yine de bakacağım. Hmm. Ya çıkmasına karşılık diyecektim ki bir şey çıkmadı. Hemen buraya da bir inventörümüzü boşaltalım. Tabi buraya e, boşaltmayız benim gibi ve çakmak da yapalım bir tane. Bu şekilde hemen şöyle. Hı, tamamdır. F çarpı A. Arkadaşlar F çarpı A taktiktir. Şurada bir adam gördüm bu arada. Hemen onun yanına gideceğim. Onu da keseceğim. Deathmatch'in başlamasına daha var. Sorun orada.
Hı?
Deathmatch'in başlamasına var. Ee, biz o sırada şuradaki şelaleden çıkalım. Yani başka yerden tırmanamayacağız. Ee, Armor'ın bakımından çok iyiyiz aslında. O chest'ten çok güzel armor'lar çıktı. Yani tek chest'ten full iron set seviyesine gelmek tabi ayrı bir zevk. Şuraya gideceğim. Oradaki epi'yi almışlardır büyük ihtimalle. Ee, başka iron'ımız yok. Tamam. Ee, Oo, bir yerde katliam oldu galiba. Aynı anda iki kişi öldü. Tamam, çok güzel. İki kişi daha öldü mü yine? Deathmatch, ölüm maçı. Ee, İnşallah kazanırız. İlk denememde video çıkar. Ee, çok mutlu olurum. Dört kişi kaldı. Hadi tek bir kişi daha ölsün. Hadi. Hadi fakirler ölsün. Oltamı niye attım? Tamamdır. Üf, çarp A. Hoppa, orada adam gördüm. Orada adam gördüm. Sen hemen gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odama baskın yapıldı. Şöyle A yapıyorum. Orada team mi var? Hayır, yok. Adam tek. Armor falan full ezik. O yüzden o adamı alabilirim. Eğer hacker değilse. Bir de böyle noob'la. Bir de böyle noob'muş. O da iyiymiş diyeceğim de hemen Iron Kılıç yapalım. Tabi Iron Kılıç için şuraya hemen e, parkurla gidelim. İnşallah Diamond Kılıçlı yoktur ya da hacker. Ama maalesef yay yayımız olmadı. O çok kötü oldu işte. Yayımız olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Ben ne bileyim başlangıç açısından daha iyi oynayabilirdim. Burada da bir iron varmış. Tamam, şunu alalım. Hemen buradan iron kılıcımızı yapalım. Iron'lar. Bu adamla bir ve bir kaldım. Umarım video çıkar. Şu an çok heyecanlıyım. Heyecan patlaması yaşıyorum. Ee, yayımız da varmış, oley. Tamamdır, adam birisinden yay düşmüş galiba, fark etmemişim. Adam benden ezik. Adam benden ezik. Adam benden ezik, çok iyi. Adam benden ezik, çok iyi ama ne olacağı hiç belli olmaz. Adama direkt gireceğim. Gir abi. Ama çok pis de lag var. Adam aldım, adam aldım. Ah, adam beni aldı. Neyse arkadaşlar, en azından e, Deathmatch'te bir ve bir kaldık. E, öldüm maalesef. İzlediğiniz için teşekkürler. Devam için like olmayı unutmayın. Bye bye.